Ahilik yürüyüşünü turistler de ilgiyle izledi.
İtinayla kırmızı kaftan giydirildi, tekbirlerle kuşak bağlandı. Kemal GÜREL Ahi Baba oldu.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ahilik mertebesine ulaşmak için de belli yollardan geçmek gerekiyor. Yiğit olacaksın, arkasından yamak, çırak, kalfalık ve sonrasında usta, ardından da ahilik geliyor. Ahilik Osmanlı'daki esnaf odalarının adı. Günümüzde sembolik olarak yaşatılıyor. yedi yüz yıllık kültür halka anlatılıyor. Ahilik bir anlamda esnaf ve sanatkarlara ahlaklı yoldan para kazanmanın tüm ilkelerini öğreten bir kültür. Bu kültür bugünümüzde de halen var mı?
Büyük bölümü uygulamaya çalışıyoruz. Kayıt dışı olanlar çok. Özürlü mal satanların pabucunu dama atamıyoruz ama iş yerini kapatma ve ona ihtar verme, meslekten men etme kadar e, sistemimiz var.
yedi asırlık gelenek bugün bir kez daha canlandı. Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na bağlı bir grup esnaf, mehteran eşliğinde kapalı çarşıdan Sultanahmet'e yürüdü. Onlar yürürken çarşıda hayat durdu, fotoğraf makineleri ve cep telefonları çalıştı. Yürüyüş kapalı çarşıda başladı, Sultanahmet'te devam ediyor. Onlar yürürken de renkli görüntüler ortaya çıkıyor. Özellikle turistler tüm dikkatleriyle onları izliyor. Sultanahmet Meydanı'nda eşet kuşanma töreni yapıldı. Yani ahi liderine kaftan giydirildi, kuşak bağlandı, ardından ahi helvası dağıtıldı. Bir poşet istesene. Ahilik kültürü bir hafta boyunca çeşitli etkinliklerle İstanbullulara tanıtılacak.
Heybeliada Ruhban Okulu'nun bahçesinden dün akşam müzik sesleri yükseldi. Okul yıllar sonra konser için